Sen değişmişsin.
Silenzio! Silenzio!
Dinleyin. yirmi iki yıl önce şimdi durduğum yer, bu yerde durdum ve arkadaş dediklerim tarafından ihanete uğrayan en sevdiğim insanların ölmelerini izledim.
Twenty-two years ago, I stood where I stand now. Watched my loved ones die. Betrayed by those I had called friends.
İntikam zihnimi doldurmuştu. Bu beni yiyip bitirebilirdi.
Vengeance clouded my mind. Would have consumed me, were it not for the wisdom of a few strangers.
Eğer ki içgüdülerimi dizginlememi öğütleyen birkaç yabancının bilgeliği olmasaydı bana asla cevapları sunmadılar.
Taught looked past my instincts.
Ama kendi kendime öğrenmem için rehberlik ettiler. Bunlardan bahsediyor.
Never preached answers. We don't need anyone to tell us what to do.
Kimsenin bize ne yapacağını söylemesine ihtiyacımız yok.
Not Savonarola, not the Medici.
Ne Savonarola ne de Medisler kendi yolumuzu izlemekte özgürüz.
We are free to follow our own path.
Bu özgürlüğü bizden alanlar olacak ve birçoğunuz bunu seve seve kabullenecek ama bizi insan yapan neyin doğru olduğuna inanıyorsanız seçme özgürlüğümüzdür.
There are those who will take that freedom from us. Many of you gladly But it is our ability to choose. There is no book, teacher to give you the answers, show you the path.
Size yolunuzu gösteren cevapları verecek ne bir kitap ne de bir öğretmen var. Kendi yolunuzu
Choose your own way.
kendiniz seçin, benim veya başka birinin seçmesine izin gitmeyin.
Do not follow me or anyone else.
Bu arada ben fandım. Kanka fotoğrafı değiştirmişsin, şey değiştirmişsin. Hani fandı onlar oluyordu? Yayın gitti. Bende vardır herhalde. Neye üzüldün? Yayın gitti mi? Bir baksanıza. on üçüncü dizi tamamlandı. Bitirelim artık şunu. Kodeks sayfaları otuz oldu. Amcamızın şeyindeyiz, villasındayız. Duvardaki harita şeklindeki e, kodeks sayfalarına bakacağız. Ve şeyin yerini bulacağız. Elma bizde ne de olsa. Sandık dolmuş. Bir yandan da tüy olması lazım ama tüy bulamadık mı biz ya hiç? Neyse gidelim. Geldi yayın. Kim geldi? <laughs> Üzüldüm. Konuşalım bakalım.
It is time, Uncle.
Zamanı geldi amca, hadi babam ve senin yıllar önce başladığı işi bitirelim.
Let us finish what you and my father started all those years ago.
Indeed, perhaps now we can finally make sense of this prophecy and put a stop to whatever it
Kesinlikle, belki de sonunda bu kehanetin anlamını çözebiliriz. İspanyol'un komplosuna bir dur diyebiliriz.
We should start by
is the
Mahzenin
locating
Spaniard has
yerini bularak başlayalım.
the vault.
Kodeks sayfaları bizi ona götürecek, bir bakalım.
The Codex pages will lead us to it.
Mahzenin yerini keşfetmek için kodeks sayfalarını deşifre et. Ettim ben onu.
Etkileşim için şeye bas. Heh. Ee, kaçtım hele gidem de sınava not çıkaram, yarın sabah ezberleyeyim. Tamam. Ben yazacağım. Insta'dan yazarım bu arada, dikkat et. Abi Alfa T V'yi çok zor buldum.
It is a map of the entire world, but there are lands shown here that do not exist.
Alfa T V ne ya, anlamıyorum ben seni. Bu bir dünya haritası ama bu arada var olmayan bir yerde.
Apparently they do exist.
Demek ki varlarmış.
I imagine they've yet to be discovered.
Keşfedilmek üzereler ya da yeniden keşfedilmek.
Or rediscovered. How is this possible?
Bu nasıl mümkün olabilir?
Perhaps the vault will hold the answer.
Belki de cevap mahzendir.
Do you see where it is, then?
Mahzendedir. Nerede olduğunu görebiliyor musun peki? Hayır, mümkün değil. Mahzen.
Can't be.
Görünüşe göre mahzen olmadı.
Vault. It looks like the vault is in Roma. Then the Spaniard.
O zaman İspanyol. İşte Papa olmasının nedeni bu.
This is why he became Pope.
Now I understand.
Şimdi anlıyorum. Sadece mahzen değil, aynı zamanda asaya da ulaşabilecek.
It's not the vault alone he's gained access to, but the staff as well.
What stuff?
Ne asası?
The Codex always spoke of two keys.
Kodeks her zaman iki anahtardan bahseder. Mahzeni açmak için gereken iki cennet parçası.
Two pieces of Eden needed to open the vault.
Biri elma,
One is the apple.
And the other is the staff.
diğeri de asa, papalık asası. İkinci cennet parçası.
The papal staff is the second piece of Eden.
For years, no, decades, we've sought these answers.
Tamam Alfa. Yıllar boyunca hayır.
And now, at last, we have them.
Onlarca yıl boyunca şey yapmış. Ve artık sonunda cevapları bulduk.
But so too could the Spaniard.
Fakat İspanyol'da bulmuş olabilir.
And if he does, if he finds a way into the vault, its contents will make the apple seem a trifling thing.
Eğer bulduysa, eğer mahzene girmenin yolunu bulursa içeridekilerin yanında elma bile değersiz kalacaktır.
Must go to Roma and find the vault.
Roma'ya gidip mahzeni bulmalıyım.
What are the rest of you?
Ya siz?
We'll do what we do best.
Biz ne iyi en iyi ne yapıyorsak onu yapacağız.
Cause some trouble in the city, giving you the freedom to conduct your search.
Şehirde kargaşa çıkarıp sana araştırman için biraz rahatlık vereceğiz.
Just let me know when you are ready, Nipote.
Hazır olduğun zaman haberim olsun yani.
Roma beckons, Ezio.
Roma seni çağırıyor. Gitmeye hazır olunca haberim olsun.
Let me know when you are ready to depart.
Bekle, geleceğim. Bak gelirim ha. Öyle trolleme beni. Gelmezsen de döverim bu arada. Aa, Poppy Playtime oynasana. Olmaz oğlum. Her gün onu mu oynayacağım? Kim? Kime diyorsun? Sana diyorum. Sayın Bayık. bin dört yüz doksan dokuz. Bak gelirim oyuna, gelmezsin fırçalarım. Bekle. Selamünaleyküm. Aleykümselam de reis. Sistin şaraplarını sız ve İspanyol Rodrigo Borgia'ya suikast düzenle. Gireceksen gerek. Aleykümselam. Deli reis bu arada, deli tayfa. Şey diyeceğim. Ee, bekle bu oyunu görev bitireyim. Bundan sonra oyun bitiyor zaten. Bu son sahne. Bitsin gerek. Lan oğlum düz. Heh.
Neredeyiz diye sorarlarsa Roma'dayız. Roma'da özel bir yerde. Sağ mı sol mu? Sol. Arkadaş atmadı notları, Valhalla girecektim. Bekle o zaman, bu görevi bitireyim girek. Şu tekliği öldürürsem diğerlerinin üstüne koşabilirim.
Where do you think that could be our man?
Tamam. <laughs> Acıdım sonra. P C açık ya. Tamam. Bekle. Bunu bitireyim girek. Burada son bir savaş var. Sonra son bir sahne var. Benim daha öğreneceğim çok şey var. Oho. Ne için abi? Bu da gitti. Ben boş konuşuyorum. Fark ettim Alfa, bir sorun var sende. Önceden böyle değildin. Anlamaya çalışıyorum ama hala anlam çıkaramadım.
Where do they come?
En fazla iki suikast yapabiliyorsun. Üçüncü suikast olarak geçmiyor. Saldırı olarak geçiyor. Bu da üçüncüsü. Şuna bir şöyle bir yapamadık. Oo, bir daha. Tamam, bu ölmüyormuş böyle. Lan dayak yedik. Heh, tamam. Seni özel öldüreceğim. Ya da dur ya, bunları harcamayalım. Lazım olacak büyük ihtimal. Hadi be, yapamadım. Oyun takıldı. Abi niye üç kişi var? Sana kaç kişi lazım Mehmet? Destekleyeceğim deyip destekleyenler gelseydi burada on kişi olurdu. Ne bileyim. Lan oğlum kendine gel ve git artık. Heh. bir K. Ben de isterdim bir K olsun. Ha, sen dersen ki dokuz yüz kişi getirebilirim abi, getir de yüzümüz gülsün. Assassino, Assassino. At atlayacağız, at atlayacağız. Hadi gidelim. Lan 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 atı kesti. Oğlum bakmıyordum ki önüme ya. Atım gel. Brış. Brış. Hadi de. Yürü.
You are not here. You're not alone,
Bir bakayım. Oğlum o kadar kolay gelecek olsa ben de çağırırım. Atla bu arada destek çıkıyor ha. Hadi ama burayı kapatmışlar. La oğlum atla aşağı. Heh. Aşağıdakiler eline taş almadan çıkmam lazım. Tamam. Çoğunu çıktım. Heh. Lan çıktım. Lan salın beni. <laughs> Lan salsana. Şimdi sizi mıhladım işte.